İnsan hakları konusunda çok ciddi çalışmaları olan, Güncel Hukuk Dergisi'nden de çok sıkı takip ettiğimiz HDP İstanbul Milletvekili Sayın Filiz Kerestecioğlu. Ve yine insan hakları konusunda amasız bir şekilde toplumsal muhalefetin yanında olan CHP İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal'ı kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkan buyurun efendim. Süremiz <laughs> biraz daha rahatladı.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Efendim sabah 11'de başladığımız çalıştayımızın bildiğiniz üzere ilk bölümünde yargı pratiği üzerine hakim meslektaşlarımız ve avukat meslektaşlarımız konuşmuşlardı. Ardından öğleden sonraki ilk bölümde akademisyen gözüyle Türk Ceza Kanunu 299'u tartıştı hocalarımız. Çok verimli, gayet güzel bir tartışmaydı. Hemen akabinde basın gözüyle TCK 299 nedir diye tartıştık. Ünlü gazetecilerimiz bilgilerini ortaya koydular. Şimdi de yasama gözüyle TCK 299 nasıldır tartışmak durumundayız. İki güzide İstanbul Milletvekilimiz Filiz Kerestecioğlu ve Mahmut Tanal bize 299'u nasıl gördüklerini anlatacaklar. Biz tabii burada evet AKP milletvekilinin de olmasını isterdik ama bize çok sıcak bakmıyorlar. Gelip bu tip tartışmalarda çok kendi şeylerini savunmuyorlar ne hikmetse. Umarız başka toplantılarımızda gelirler, kendi fikirlerini ortaya koyarlar diyoruz. Efendim ilk önce müsaade ederseniz size söz vermek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Ben teşekkür ederim. Yasama nasıl bakıyor o gözle dediniz ama ben çok yeni bir milletvekiliyim. <laughs> O nedenle biraz da gene hukukçu gözüyle bakacağım. Her iki gözle de bakmaya çalışacağım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Özellikle sabahtan beri burada olan, sabırla dinleyen dostlarımızı. Ben sözlerime 28 Kasım günü kaybettiğimiz nice değerimiz, dostumuz, meslektaşımız gibi maalesef hep bize kaybettirilen sevgili kardeşim Tahir Elçi'yi, onun meslek aşkını, zarif kişiliğini ve anlatmakla bitiremeyeceğimiz insan hakları mücadelesini saygıyla anarak başlamak istiyorum.
Umuyorum ki sadece Diyarbakır Barosu değil, Barolar Birliği de, Ankara Barosu da onun hayatını, onun yaşantısını, anısını yaşatmak için değerli girişimlerde bulunacaktır.
Çok özür dilerim. Şöyle, ben cumartesi günü duyduğum gibi hemen ilk uçakla Diyarbakır'a gittim. Cenazeye de pazar günü katıldım. Geçen günde hep birlikte tüm avukat arkadaşlarımıza bir basın açıklaması da yaptık. Çok da etkili oldu. Hakim meslektaşlarımız da katıldı. Yani sadece avukatlar olarak yapmadık, hep birlikteydik. Tahir Bey'i çok severiz, çok severdik ve anısını da yaşatacağız. Buna da söz veriyoruz.
Tamam, teşekkürler. Şimdi ben olmayan bir suç hakkında konuşmak diye başlık attım aslında yazıma. Böyle bakıyorum genel olarak. Aslında en genel bakışla bir ülkede özgürlük mü, güvenlik mi, devleti mi koruyoruz, yurttaşları mı koruyoruz, devlet mi hizmet için var, biz mi devlete hizmet ediyoruz, onun için varız. Bunların bir ülkedeki cevapları, hesap verebilirlik ve cezasızlık aslında gerçekten bir ülkede aynı zamanda Cumhurbaşkanı'na hakaret denen suçun ne kadar çok sayıda olabileceğinin veya olamayacağının da bir şekilde göstergesi diye düşünüyorum. Uzun zamandır ancak özellikle de Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasından bu yana Türkiye'de adaletin terazisi hep Cumhurbaşkanı'ndan yana ağır basıyor. Ve bütün bir yargı sistemi adeta ağızlardan çıkacak muhalif sözleri yakalamaya odaklanmış bir şekilde ulvi bir hizmetin peşinde olarak hakaret bekliyor. Yani nerede hakaret var o aranıyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak göreve başladığı Ağustos 2014'ten sonra gerçekten endişe kaynağı olarak artık kamuoyunda yer almaya başladı. Adalet Bakanlığı'nın geçtiğimiz Nisan ayında yaptığı açıklamaya göre eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün 7 yıllık görev süresince 1359 dava izni talebi gelmiş, 545'i kabul edilmiş ancak hiç tutuklama yaşanmamış. Buna karşılık Erdoğan'ın 7 aylık Cumhurbaşkanlığı döneminde 236 dava izni talebi gelmiş, 105'ine izin verilmiş ve 8 kişi de tutuklanmış. Ki bunun daha devamı da gelecek gibi gözüküyor. Şimdi bütün bunlar Türk Ceza Kanunu'nun Cumhurbaşkanı hakareti düzenleyen 299. maddesine dayanılarak yapılıyor biliyorsunuz. Ve Anayasanın aslında 90. maddesinin son fıkrasına göre usulüne uygun şekilde yürürlüğe konmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşma hükümleri esas alınır. Yani aslında bu sizlerin, hukukçuların özellikle çok iyi bildiği, aslında halkımızın da epeydir bildiği ama neredeyse yok denecek kadar az uygulandığı için inanmak istemedikleri bir gerçekliktir. Yani gerçeklik budur. Uluslararası sözleşmeler atıf yapılmalıdır, uygulanmalıdır. Onlardır kanun olanlar aynı zamanda. Hatta daha üsttedir ve bağlayıcıdır. Şimdi dolayısıyla dediğim gibi mahkemeler de bunları uygulamak zorundadır ve AİS'e öncelik tanımak zorundadır. Ve hal böyle devam ederse bizim aslında göreceğimiz şudur, bunu Rıza Bey çok daha iyi bilir. Herhalde yeni sözleşmenin 10. maddesine dair bir rekora doğru gidiyor olacağız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde başvurular anlamında. Ve tabii ki ülkedeki aslında bir başka konu ama savaş hali anlamında da belki gene 90'larda olduğu gibi bir başka başvuru dalgasına da yine gidiyor olacağız maalesef. Ve bütün bu tazminatlar gene bu ülke tarafından ödeniyor olacak. Maalesef önleme yükümlülüğü, pozitif yükümlülük, idarenin böyle bir sorumluluğu da hiçbir alanda Türkiye'de tartışılmadığı, düşünülmediği ve yerine getirilmediği için. Bir kişinin bir makama, herhangi bir makama sahip olması onun şeref ve haysiyetinin diğer insanlardan daha fazla zedeleneceği anlamına gelmez. Aslında işin özü, neti budur. Benim düşüncem böyle. AİS'in ifade özgürlüğünü düzenleyen 10. maddesine göre ifade özgürlüğü yalnız temel bir hakkı değil, eğitim, oy verme, örgütlenme ve toplantı özgürlüğü, düşünce, din ve vicdan özgürlüğü hakkı da dahil olmak üzere tüm insan haklarını içerir. İfade özgürlüğü demokratik toplumun vazgeçilmez unsurları olan çoğulculuk, açık fikirlilik ve hoşgörünün gereği olduğu kadar aynı zamanda toplumun ilerlemesi, bireyin gelişmesi için vazgeçilmez bir şarttır. AİHM'in 76 senesinde verdiği ve aslında 2004 senesinde Yargıtay içtihatlarına da bir kısım içtihatlara dahil olmuş Handyside kararı bu noktada büyük önem taşır. Taş kararı adını da taşıyan bu kararla ifade özgürlüğünü şiddet çağrısı, övgüsü yapmayan ama devleti ve toplumu sarsıcı, çoğunluğun değer yargılarını alt üst edici, bireyleri şok edici, fikirlerin de ifadesine olanak tanınmasını güvence altına alacak bir yargı anlayışı ortaya konmuştur.
Yani burada bu karara göre ifade özgürlüğü sadece lehte olduğu kabul edilen, zararsız ya da ilgilenmeye değmez görülen bilgi ve düşünceler için değil, tam tersine devletin ya da nüfusun bir bölümünün aleyhinde olan, çarpıcı gelen, şoke eden, rahatsız eden bilgi ve düşünceler için uygulanır. Yani ifade özgürlüğü yalnızca muktedirin sözünü olumlayanlar için değildir. Aksi takdirde çoğulculuk, açık fikirlik, eleştiri ve hoşgörünün varlığını sürdürmesi zaten imkansızlaşır. Yine aslında sevgili Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi'yi anmak isterim. Çünkü bunun en güncel örneği kendisidir. Devletin ve hatta geniş kesimlerin hoşuna gitmeyen tırnak içerisinde bir beyanı dolayısıyla usulsüzce ve kanunsuzca yargılandı ve en nihayetinde failini belki asla bulamayacağımız şekilde katledildi. Bundan 8 sene önce benzer şekilde katledilen Hrant Dink de yine acı örneklerimizden ve yeri bu ülkede doldurulamayacak insanlardan bir tanesidir. Peki bütün bu ifade ettiklerimiz kanunlardan çıkıp da hayatımıza nasıl sirayet edebilecek? Yani bu noktada ifade özgürlüğünün güncel hayatta sağlanabilmesi için AİHM içtihatları ve diğer Avrupa Konseyi standartlarıyla ortaya çıkan temel bir takım esaslara da bakmakta fayda var. Kamusal tartışma ve ifade özgürlüğünün korunması için gazetecilerin güvenliği, kanunun keyfi uygulamalarından koruma, medya bağımsızlığı, medya çoğulculuğu ve çeşitlilik, internette ifade özgürlüğünün korunması ve daha da birçok bazı şartları devlet teminat altına almalıdır. Bu şartlara uymayan keyfi, daha doğrusu iktidarın keyfince kararlar veren yargı mensupları için ne yapılmaktadır? Ne gibi soruşturmalara uğruyorlar? Onlar da mı paralel suçlamasına uğrayacaklar yıllar sonra bilemiyoruz. Çünkü bugüne kadar olan bazı şeylerde onlar paraleldi denildi birlikte hareket edilmesine rağmen. Ama şimdi olanlar, şimdi bu gazetecileri yargılayanlar, gerçekten ifade özgürlüğünü hiçe sayanlar, uluslararası sözleşmeleri hiçe sayanlar, bunları uygulamayanlar, bunlar ne zaman paralel olarak ya da ne olarak çıkacak karşımıza bilmiyoruz. O nedenle başta söylediğim gibi hesap verebilirlik çok önemli bir ölçü aslında. Maalesef Türkiye'de en çok yoksunluğunu çektiğimiz şeylerden biri bu, biri de cezasızlık.
Evet, davalara getirilen gizlilik kararları, yayın yasakları üzerinden de bunları örneklendirmek mümkün. Nerede devletin gizlisi saklısı varsa orada gizlilik kararı getirilir, yayın yasağı getirilir, aleyhe bir şey söyleyen tutuklanır. Keyfi uygulamalarımızda sağ olsun bize bolca örnek verir. Bildiğiniz gibi Can Dündar ve Erdem Gül de gazeteci arkadaşlarımız bunun son örnekleridir. Ve bildiğiniz gibi mi bilmediğiniz gibi mi bilmiyorum ama bir yandan da değinilmeyen bir başka alan vardır ki hiçbir Kürt haber sitesine internette VPN olmadan girilemez. Onlar hiçbir zaman özgür değildir. Kürt gazeteciler yıllarca her zaman her yerde tutukludur ama bunlar da bilinmez. Ya gazeteci değildir standartında o tasnife tabi tutulurlar, ancak onlar da mahkemelerden, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden kalkıp da cezaları, tazminatları aldıkları zaman gazeteci statüsüne geçebilirler. Bir de maalesef görünmez böyle bir alanımız vardır. Onlar ünlü değillerdir ve aynı derecede destek bulamazlar bu ülkede. Siyasetçiler, hükümet üyeleri ve devlet başkanları zorunlu biçimde kendilerini gazetecilerin, halkın ve siyasi rakiplerinin eleştiri ve denetimlerine açmak durumundadırlar. Bu ihtiyaçla da Avrupa Parlamenterler Meclisi ve İnsan Hakları Komiserleri karalamanın suç olmaktan çıkartılması çağrısını yapmıştır. Yine Venedik Konvansiyonu ve Parlamenterler Meclisi demokratik toplumdaki çoğulculuk, hoşgörü ve açık fikirliliğin inanç ve fikirlerin savunma yoluyla korunması gerektiği görüşünü benimsemiştir. Evet, AİHM de birçok kararında dediğim gibi Parlamenterler Meclisi'nin hakaretin suç olmaktan çıkarılmasına yönelik tavsiye kararlarına atıfla sözleşmeci devletlerin zaman geçirmeksizin hakareti suç olmaktan çıkarmaları gerektiğine vurgu yapmaktadır. Kararlara bir önceki oturumlarda epeyce değinildi. Yani Colombani Fransa davası dendi. Fas kralına hakaret ettiği için cezalandırma olayında. Burada biliyorsunuz mahkeme yabancı bir devlet başkanı hakarete uğradığını iddia ediyorsa herkes için olağan başvuru yollarını kullanabilir ama bunun için ayrıcalıklı korumadan yararlanamaz dendi. Sarkozy'nin aynı şekilde defol git gerizekalı aptal, <laughs> ben söyleyeyim siz söyleyemediniz, belki daha ötesidir ama bu tarzda bir pankart açılarak karşılandığı zaman onun da aynı şekilde Cumhurbaşkanı dava açmak isterse hakaret suçu Bu ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine karar verdi. Buna verilen cezanın, Hervé Eon'a verilen cezanın orantısız olduğunu ve ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine karar verdi. Daha sonra zaten AİHM'in bu kararı üzerine de Cumhurbaşkanı hakaret suçu Fransa Meclisi tarafından 25 Temmuz 2013 tarihinde suç olmaktan da çıkarıldı. Hatta burada kendisine iftira atıldığını ya da haysiyeti kırıcı söz söylendiğinde ispat etmesi gerekecek Cumhurbaşkanı dava açmak isterse. Bir örnek var, ondan bahsedilmedi herhalde, ben olduğum oturumlarda yoktu. Endonezya'da da 32 yıl iktidarda kalan Devlet Başkanı Suharto döneminde devlet başkanı hakareti düzenleyen ve muhalifleri susturmak için sıkça başvurulan yasa iptal edildi. Anayasa Mahkemesi 5 yıla kadar hapis cezası öngören yasanın 1945 Anayasasına aykırı olduğuna hükmetti. Endonezya Anayasa Mahkemesi de 6 Aralık 2006'da devlet başkanına hakareti suç olmaktan çıkardı. Bunu kanun önünde eşitlik ilkesine aykırı bulduklarını ifade ettiler. Siz Türkiye'de özgürlükler yönünde verilen bir AİHM kararı üzerine ortadan kaldırılan, uygulanmayan bir yasa gördünüz mü? Ben görmedim. <laughs> Herhalde sizler de görmediniz böyle bir yasayı. Bir de evet Holland kararı var ki o da aynı şekilde bu aslında bir başka açıdan Türkiye'yi ilgilendiriyor. Çünkü devlet başkanlarına dair değil bu karar yalnızca. Kamu görevlilerine de dair. Bizde çünkü o cezasızlık ve hesap vermezlik dediğim şey en fazla kamu görevlileri içinde söz konusu. O nedenle bu davada yine makamı, sıfatı, yüceliği ne olursa olsun diğer vatandaşlardan daha fazla koruma göremeyeceğine dair verilen bir karar. Zaten son olarak AİHM Başkan Yardımcısı görevine getirilen Işıl Karakaş da Avrupa Konseyi İfade Özgürlüğü Konferansı'nda yaptığı konuşmada bu hususun altını çizdi ve Türkiye'nin genel bir problemi olduğunu bunun dile getirdi. Şimdi bu üç örnekte de evet devlet başkanının ve kamu görevlilerinin o ülkede yaşayan diğer insanlardan daha fazla korunma gereği olmadığını görüyoruz. Şimdi bizde Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığını yitirdiği aşikar. Ancak Yargıtay içtihatlarında dahi atıf yapılmış bu kararları bazı yargıçların, savcıların ve hatta yasa yapıcıların bilmediğini düşünmek fazla iyimser olur. Esas olarak Cumhurbaşkanı ve onun herhangi bir icraatının eleştirilmesini saf dışı bırakmanın devletçesidir bu. Ve bu bir devlet geleneğidir. Aslında bu sadece bu döneme özgü ve Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına özgü bir şey de değildir. Gerçekten o başta söylediğim devleti mi koruyoruz, Yoksa biz mi korunuyoruz? Devlet mi bize hizmet eder? Yoksa biz mi devlete hizmet ediyoruz? Vatandaşlar, yurttaşlar ne için var? Bütün bunlar yeniden sorgulanması, tartışılması gereken kavramlar. Yani hem bizim hak arama özgürlüğümüz, hem kendi haklarımız, kendi alanlarımız, yaşam alanlarımızla ilgili karar verme bilincimizin hakikaten şu anda yeterli olmamasından da kaynaklanan bir şey bu muhatap olduğumuz bu durumlar diye düşünüyorum. Evet, az önce belirttiğimiz gibi söyleyebileceğimiz her muhalif söz suç işlediğiniz anlamına gelebilir. Hatta buna bile gerek olmadan örneğin Diyarbakır'da 12-13 yaşındaki iki çocuğun billboard'a yapıştırılmış Cumhurbaşkanı afişini söktükleri için Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılandığı bir ülke burası. Yani askerliği esnasında yaşamını yitirmiş bir erin ölümüne isyan etmeniz, onun bir yakını olmanız yine Cumhurbaşkanı'na hakaret etmenizi isnadına neden olabiliyor. O yüzden sırf rejim sarsılmasın, muhalifler milli iradeye zeval getirmesin diye Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanı her şart ve koşul altında kanunla koruma altına alınmış. En son artık hakikaten güldüğümüz, yani bu şaka mı diye yazdıkları ama Yüzüklerin Efendisi karakteri Gollum'a benzetilmesi üzerine Erdoğan'ın Gollum iyi bir kişilik midir, kötü bir karakter midir diye bilirkişi incelemesi yapılması Türkiye'nin hakikaten yani hakaret suçunda geldiği noktayı gösteriyor. Gollum iyi bir kişilikti, sonra kötü bir kişiliğe dönüştü. Yani ne yapacağız? Hani bilirkişi derse ki zamanında iyi bir kişilikti efendim, o yüzden hani o zamana göre değerlendirmemizi yaparsak hakaret